Abi biraz açılırsın dedik, kahveye getirdik. Fazla açıldın. 16 tost yemek nedir ya?
Sezai abi bak yine söylüyorum. Biz buna yol verelim gitsin. Bu patates bundan bir cacık olmaz.
Yok Oğuzhan, kendime geldim yavrucuğum. Sezai, bundan sonra sen ne istersen hemen yapmaya hazırım. Şimdi emret, o geceki pavyona gideyim, 1 trilyon lira para edeceğim ya.
Allah Allah abi, niye ben senden öyle bir şey isteyeyim ya? Şeytan o şeytan. Beni şeytanla bir mi tutuyorsun? Niye beni küçümsüyorsun ya? Bunun konumuzla ne alakası var abi? Beyler bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bu Metin'le Ali kendini fazla güvende hissediyor. Bunları bir şekilde rahatsız etmemiz lazım. Tırsıttırmamız lazım. Tırsınlar.
Doğru konuşuyorsun. Bir de dükkanın önüne arabayı çekmişler küfreder gibi. Gözümüze sokuyorlar gözümüze.
Araba mı? Lan arabayı mı patlatsak? Ha? Belki biraz tırsarlar.
Ben müsaadenizi rica ediyorum çocuklar.
Hakikaten bir pavyona mı gitsek ya? Orada bir insanın kafası açılıyor biliyor musun? Yani brainstorming için çok ideal bir ortam bence pavyon.
Oo.
Bombayı bıraktım.
<laughs> Abime yarasın, tuvaletten mi geliyor?
Yok bu oğlum, hakiki bombayı bıraktım. Patlattım arabayı lan. <laughs>
Abi ben arabayı patlatalım derken camını kıralım, içinden teybi alalım diyordum. Sen ne yaptın ya?
Ya müsaadenizle dedim size.
Ya hayır, bir de arabayı patlattın. Niye gidip yanlış arabayı patlatıyorsun? Hadi kimseye çaktırmadan buradan ufak ufak uzayalım. Recai abi senin de Allah belanı vermesin. Bir travma yaşıyorsun, zırlıyorsun, bir terör örgütüne dönüşüyorsun. Ne cins bir insanmışsın sen anlamadım. Hadi yürüyün.
Abi el alemin arabasını patlatmak da nereden çıktı? Öyle deli manyak işler olmaz ki.
Ne yapayım oğlum? Sen de beni dolduruşa getirmeseydin. Ben bir şeye kanalize oldum mu tam oluyorum.
Abi sen 2. Dünya Savaşı'nı bitireceğim diye atom bombası kullanan Amerika mısın?
Abi sen pire için yorgan yakan adam mısın? Pire bu sonuçta. Bu nasıl bir pire sevgisi? Bir pire için değer mi?
Oğuzhan sen bu atasözünden ne anladın yavrum?
İşte pireyi çok seven bir adamın pireye olan sevgisini göstermek için, yani pire için yorganını yakıp üşümeyi hatta donmayı göze alması.
Ulan şu anda Türk Dil Kurumu'nda en az 2 kişi intihar etti be. Sırf senin bu gerizekalılığın yüzünden.
Sen TDK'ya itlik mi yapıyorsun lan? He? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Bir defa o atasözü değil, deyim, deyim. Atasözü yargı bildirir. Hızlı giden atın boku seyrek düşer gibi. Atasözü değil o, deyim. Onu da buradan deyim. Öz, basın gidin lan.
Oğlum yavaşın lan yavaşın. Biziz lan biziz lan. Allah Allah. Oğuzhan sen bu taşlama işini bayağı yanlış anlamışsın yani. Görüyor musun abisi? Mahalleye kaos hakim olmuş. Her zaman dediğim gibi. Üçüncü Dünya Harbi'ni bilmem. Ama bunun dördüncüsünde taşlarla sopalar kullanılacak.
Ne yapsınlar abi? Hedefte kendileri var sanıyorlar. Hedeftekiler biziz biz. Rahat olun. Daha düne kadar hayran mektupları alan ben tehdit mektupları alır oldum.
Geçmiş olsun. Kimden şüpheleniyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz ki. Yalnız bildiğimiz bir tek şey var. Bunu yapanlar kesin mal. Mecaz yapmıyorum ha. Bildiğin mal yani. Bizim arabayı patlatacağız diye yola çıkıp el alemin arabasını yakmışlar. <laughs>
Yalnız şimdi öyle değil mi? Araba bu araba. Araba arabaya benzer değil mi?
Neyse ney, mahallenin kenetlenmesi. Daha da önemlisi mahallenin biricik değerlerine, bizlere, Metin ve Ali'ye sahip çıkması gereken zamanlar bunlar. Okey?
Birilerinden bir şey duyarsanız mutlaka bize haber edin. Biz şimdi gidiyoruz. Sizi de seviyoruz. Hadi. Hadi eyvallah. Aha.
Abi hadi arabayı patlattın. Niye bize söylemeden adamlara tehdit mektubu yolluyorsun?
Kim ben? Hiç aklıma gelmedi ki gelse yollamaz mıyım?
Sen yollamadıysan kim yolladı? Bu iki angut yollayacak değil ya. Kim yolladı lan bu mektupları? Kim yolladı acaba? Ya da kimler?
Sinan mesaj çekmiş.
He, aç şurayı. Usta nerede lan? Sinan! Neredesin lan Sabi esnaf?
Takımlar, tezgah, dükkana hırsız girmiş.
Allah Allah. Bunu niye almamışlar? Orijinal çakma ya.
Sinan'ın telefonu ver bakayım.
Selam kanka. Sen bu videoyu izlediğinde ben çok uzaklarda olacağım. Hayat bir sınavsa ben adımı yazıp çıkıyorum. Yapacaklarımın vicdan azabını da çekmeye hiç niyetim yok. İnan bu karar kolay alınmadı.
Lan minyatür Derya Köroğlu gibi olmuş herif.
Dükkanın malzemelerini de ben çaldım. Deniz'i ortadan kaldırmak için kurduğum planı o parayla gerçekleştireceğim. Sonra da sırra kalem basarım.
Bu salak Deniz'in canına kastedecek kesin. <laughs> Deniz! Koş lan, koş! Koş! Lan hani sen Deniz'i temizleyip ortadan kaybolacaktın?
Açık konuşayım yemedi.
Saçların?
Onunla yaptıydım dramatik olsun diye.
Oğlum bir daha böyle aptalca işlere kalkışma lan. Korkudan canım götümde attı lan.
Ne konuşuyorsunuz lan orada fısır fısır? Neye kalkışmış böyle?
Lan!
Ya benim dükkanı patlatmışlar. Cuma'ya gittim geleceğim yazısı asmıştım cama. Onu bile çalmış şerefsizler ya.
Oğlum bu mahallede bir şeyler dönüyor ya. Yakında çıkar kokusu.
Bu sefer doğru araba patladı.
Bakmayın oğlum bana, vallahi ben değilim.
Lan ne oluyor lan burada?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.